Ben Selçuklu'yu tekrar kurmak istiyorum abi. E U dört İmkansızlar serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Serimizin ilk videosu bu olacak. Amacımız hayatta kalması ve büyümesi imkansız görünen medeniyetleri alıp dünyanın en gelişmiş ve en güçlü medeniyeti yapmak. Bu seri fikri hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Serimizin ilk kahramanı Dulkadir Medeniyeti. bin dört yüz kırk dört yılında Osmanlı'nın ve çevresindeki diğer medeniyetlerin gölgesi altında kalmış zor bir halde bulunan Dulkadir'i dünyanın en güçlü medeniyeti haline getirmeye çalışacağız.
Why you bully me?
Dulkadir bir Türk beyliği. Şehirlerinin yarısı Şii, yarısı Sünni. Yani zaten göt kadar olması yetmiyormuş gibi bir de dinsel sıkıntıları var. Altında kocaman Memlük gibi bir sorunu var. Yukarıda da gibi bir sorunu var. Çevresindeki medeniyetlere göre zor bir halde. Ama biz Orta Doğu sahnesinde Dulkadir'i yükseltmeye amaçlıyoruz. Bizi Osmanlı'dan koruması için Memlüklere biraz yalama işlemi çok mantıklı olur. Memlüklerle aramı iyileştirmeye başlıyorum. Şimdi çok ilginç bir şey yapacağız.
Birbirimize takacağız.
Karaman'ın dostları Akkoyunlu ve Great Horde. Yani olur da Karaman'a savaş açarsam bayağı bir adam gerideyim. Ama neden olmasın? Amacımız Kayseri'yi kuşatmak. Hayal ettiğim kadar hızlı değiliz kesinlikle. Arkamızda dokuz bin on dokuz bin asker var artık. Şimdi bu, bu gibi bir durumda e, en mantıklı yapacağımız şey...
O bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Başkentim düştü. Evet, savaşı kaybettik. Evet, oyunu kaybettik. Evet, bugün Dulkadir oynayacağız.
Alttan sen de girsen ne olur Osmanlı'ya?
Hiçbir sik olmaz, sikerler bize. kırk bin askeri var, on bin atlısı var. Bizim kırk iki bin asker, yedi bin atlı.
O bu çocuğu vurdu kaçtı.
Sorumluluğu üstleniyor musun? Kaybedersem sorumluluğunu alıyor musun? <laughs> Bu kar dağılması hiç mantıklı değil çünkü bak burada on altı bin daha geliyor. Kaçıyor bence şu an.
Buradan kaçın. Herkes kaçsın.
<laughs> Ben kaçıyor, ben şu an anladım. Hepsi oraya toplanıyor şu an. Memlük orada salak oynadı. Bunun birkaç sebebi var. Bait yapıyorum kendime. Aa bak görüyor musun? Bait bait. Ben buna Dulkadir bait taktiği diyorum ama. <laughs> Kaybettik. on dört bin adamı var be. otuz bir bin adamın var be. Benim yok ama. Benimki sonuncuyu tükettim kanka ben.
Aa, sen şu an onların savaşını izleyeceksin.
Yani ben şu an spectator'ım. Tüm hepsi bitti. Aa sıçtık. Bitti. Savaş bitti. Evet. Ha, yeni sınırlar. Bugün Dulkadir alarak hemen Kayseri'ye saldırı düzenliyorum. Ha, Osmanlı savaş açtı. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Dulkadir... Evet, Osmanlı bize savaş açtı. Ne bakıyorsun Oktay?
Ben intihar etmeye gidiyorum.
Kendi müziğimi açtım. Onu dinliyorum. Morale ihtiyacım var. Ben hiçbir zaman iyi bir oyuncu olduğumu iddia etmedim.
Osmanlı'ya girsin.
Ya sus koyayım, s*** git ya. Memlük'le evliliği tutturduk. Tamam, İçel de düştü. Bütün topraklarını alıyoruz. Para da istiyorum ben bayağı. Acemlerle dost olacağım. Akkoyunlu'nun evliliği var Osmanlı'yla, dostluğu da var. Çok derin bir bağ var Osmanlı'yla, o kolay olmayacak. Mert. Akkoyunlu'yu ve Ramazan'ı aynı anda yiyebiliriz. Osmanlı'yla arası bozulmuş ve savaşta. Sayısı olarak benden bir adım önder, moral olarak da bir adım önder.
Fakat Kara Cemal de boş bir adam değildir.
Çok önemli bir zaferdi bu benim için. Ye.
Bir erkek nasıl dul kalabilir lan?
Öyle değil ya. Osmanlı'yla evlilik tutturdum. Ne alaka lan? Memlük ve Osmanlı'yla aynı anda dost olmak ha. Vay be. Adana'ya çöktüm şu an. En büyük medeniyetler Fransa, Çin, Çin, Ming.
En iyisi kim? Neredeler ama?
Çin'den nerede olacak? Erzurum dışındaki her yeri alacağız. yüz kırkta altın verecekler. Büyüdük. Yani iyi büyüdük. Salaktan borç öderim. dört buçuk faiz ne o çocukları. Oktay gel lan. Gel medeniyet gör o çocuğu. Akkoyunlu'yu s**tim. Karaman'ı s**tim. Ramazan'ı s**tim. Bu şey değil mi lan? Doktorun yerinden gelen nehir değil mi bu?
Kanka yok öyle.
Yani Karakoyunlu, lan Bitlis diyecektim, Karakoyunlu Bitlis'i yedi. Memlük, Karakoyunlu ve Karabağ'la savaşıyor. Karakoyunlu'ya karşı savaşırız, sıkıntı yok. Pers Trade istasyonu çok zengin bir trade istasyonu. Buradaki kilit yerleri ilgi alanımıza ekledim ben. Memlük de belki bize verir. Başlayalım. Savaş bitti. otuz dört altın ve Bitlis'i kazandık bu savaş sonucunda. Ve Memlük'ün bize bayağı bir iyilik borcu var. Savaşlarımıza çağırabileceğiz. O çocuğu Memlük. Ben de borçtayım a**ayım. Ajanla uzun süredir dost olduğumuz için, Memlük'ün de bize iyilik borcu olduğu için Karakoyunlu'ya savaşta ikisi de destek verecekler. Dolayısıyla savaş çok kolay olacak benim için. Beyazıt, Yerevan, Koy, Tebriz, Sincar ve Hadita benim kontrolüme bırakılacak. Bu toprakları da ticaret istasyonlarına göre seçtim. Ekonomimizi umarım şahlandırabiliriz bu anlaşmayla beraber. Bu kadar. Tebriz'in ismi Azerbaycan oldu. Biz Halep ticaret istasyonundaydık. bir nokta altı değeri var içeride. Persia'nın on bir nokta bir. Biz o yüzden ana ticaret merkezimizi Azerbaycan'a taşıyacağız.
Bak Azerbaycan'dan gelip sen
Bu tuşa basarak. Şu an ticaretten iki nokta on iki kazanıyorum. Bakın taşıyınca ne oluyor. Anında üç kırk ve daha da düzelteceğiz bunları. Sırtımızda şu an bin üç yüz seksen dört dukat borç var. Gitgide de artıyor.
Kaldı bin iki yüz kırk sekiz.
Allah kurtarsın.
Ardabil'i de işgal ediyoruz. Hazar Denizi'ne artık kıyımız var. Ve yılan gibi büyüyoruz. Osmanlı Memlük'e neler yapıyor ya. Ne güzel tampon bölgeydim. Birbirlerine girmelerini engelliyordum. Şu an Kıbrıs'a savaş açsam Memlükler gelemiyor. Çünkü savaşta ama Kıbrıs'a <laughs> gidecek gemim yok. Oğlum Transoksiyano neymiş ya öyle? Oğlum bu adamın claim'i neymiş? Lan benim kabinem nerede a**ına koyayım? Aman Allah'ım, galiba yanlışlıkla Karakoyunlulara savaş açıyorum. Marageh, Urmiye, Musul, Bağdat ve Kerbela benim topraklarım olacak. dört yüz onda keş para alacağım. Aldım gitti. Ben bu taht varisini çöpe atarım arkadaş. iki iki sıfır. Ya salaklar kampına geldik ya baya. Bu ne anlama geliyor? Biz yönetim sistemimizi değiştiririz. Olamaz. Yanlışlıkla Karakoyunlu'ya savaş açıyorum. Evet, Karakoyunlu diye bir gerçeği artık yeryüzünden kaldırıyorum. Acemlerle dostluğumuzu bitirdik. Artık onlara ihtiyacımız yok. Bayağı bir genişlediğimiz için artık düklük yerine krallık seviyesine terfi etmiş olduk. Dulkadir Krallığı hayırlı uğurlu olsun. Evet, sıra Gürcistan'da. Şimdi güzel bir barış yapalım. Ermeni ve Azeri toprakları bana geçmeli. Funj ne oğlum? Osmanlı niye kabilelerle savaşıyor? Bu ne oğlum? Şimdi Acemlere de savaş ilan edeceğim. Arkama da Osmanlıları alacağım. Hemen kendimi alıyorum Hasan Keyfi. Basra Körfezi'ne de bir ayağımı koymuş oldum. Acem'den Azeri ve Kürt topraklarını alacağım. Maşallah maşallah. Papalık bizi düşman bellemiş. Ben de seni düşman belliyorum kardeş. Papa benle düşman.
Niye lan?
Öyle beni sevmiyor Papa mesela. Osmanlı'yı daha çok seviyor benden. Lan ben ne yaptım? İspanya benle düşman olmuş oğlum. Siz beni nereden tanıyorsunuz? Bu tuş neymiş ya böyle? Erzurum bana geçti böylelikle. Acem'in kalan topraklarının hepsine çökeceğim. Altıncı olduk. Hani başkent koruması olarak da kesinlikle başkentimizi Azerbaycan'a taşımak çok mantıklı. Maraş ne oğlum? Evet, şimdi tek topraklı Şirvan'ı sıfır topraklı boşluğa döndüreceğiz. Başkenti de artık Azerbaycan'a taşıyorum. Gürcüler tek toprak kaldı. Gürcistan'ı vassalım yapıyorum. Trabzon'a şu an savaş açabilirim çünkü dostu Rusya sadece onu koruyordu. Kendisi Polonya ile ağır bir savaşın içinde. Vassalıma bütün bu toprakları yedireceğim. Evet, bu bölgenin hepsini Gürcistan'a vereceğim. Trabzon bana. Al İpek ye. Evet, altı toprak alacağız. Oğlum ben bu Osmanlı'ya girerim ha yakında. Beni, beni izleyin ha oğlum. Beni izleyin. Nereden bilebilirdik ki sonumuzun ayrılık olduğunu? Ayrılık olduğunu. Ayrılık oldu. Oo, bu ne lan? Osmanlı'ya bak, karınca gibi adam basıyor ya.
Bu işgallerin hiçbiri kişisel değil. Biapas'la anlaşmam bu. Transoksiya'nın güneye açılmasını engellemek ve ticaret çıkarlarımı gözetmek üzerine böyle güzel bir anlaşma yaptım. Maşallah ya, şuna bak. Şimdi Gürcistan'ı o kadar besledik. Yeme vakti. Annex Vassal'a basarak. Evet. Artık Gürcistan'da yedik. Evet, şimdi kritik hamleler yapacağım. Osmanlı'yla dostluğumu bozuyorum. Osmanlı'nın gelebileceği açıları da zaten bir şerit halinde kapattım. Ve ilk yapacağım şey İspanya'yı düşmanım statüsünden indirip Osmanlı'yı düşmanım statüsüne getirmek. İspanya'ya koyduğum ambargoyu kaldırıyorum. Polonya'yla dostluk kuruyorum. Osmanlı'yla da beş yıllık ateşkesim var. beş sene boyunca ne Osmanlı bana saldırabilir ne de ben ona.
Horasan'la da savaşmıştın.
Horasan'ın... Dulkadir Basra'nın sorumlusudur. Dulkadir Pers İmparatorluğu'nun devamıdır. Dulkadir Afganistan'a kadardır. Burada otuz bir yazıyor. Gerçek bir Türk medeniyeti gibi Türk topraklarını değil yine Pers medeniyetlerini işgal ettim. Horasan'a şu an girebilirim, tokatlarım ama yapmıyorum. Gerçi niye yapmıyorum lan? Şu Biapas'ı alacağım mesela. Son bir toprağı kalmış. İmparatorluğa geçiyorum hocam ben. Bütün bu topraklar artık benim için ortak kültür. Be- benim için ayrı gayrısı yok. Şu hattı da almak isterim. Tam böyle bir anlaşma yaptık. Yani Transoksiyana sıfır adamla dövüşecekse ben başka dostlar bulurum. Ya sıfır hiç iyi bir rakam değil. Ben bozuyorum dostluğuma koyduğuma bak. Lan ben Çin'den daha güçlü. Çin yok lan.
Avusturya ve Avustralya'ya savaş açarım kanka.
Ya Avustralya ne alaka o çocuğu nerede bir...
Çin orduna kanka önemli toprak.
Avusturya dostluk isteğimi kabul ediyor. Tabii ki dostum yapıyorum. Dünyanın en disiplinli ordusuna sahibim yüzde yüz yirmi ile. Moral olarak da gayet iyiyiz. Hani dünyanın en iyisi değil ama. Osmanlı az önce İspanya ile büyük bir savaşın içerisindeydi. Neden?
Neden?
İs- Söylüyoruz işte. <laughs> Niye bölüyorsun? Polonya'da, Avusturya'da onlara toprak tanırsam az çok bu savaşa katılacaklar. Ve ben bu fırsatı değerlendiriyorum. Savaşı başlatıyorum.
Karaman'ın da var.
Doğudan işgale başlaması çok ilginç bir seçim. Ankara'yı düşürdük bu arada. Avusturya'nın seksen dört bin askeri Konstantiniye'de Konstantiniye düştü. Burada güzel yakaladık Osmanlı. İki katı askere sahibiz. Hatta üç katı. Çok rahat bir zaferle alt ettik. Bu savaşta emeğin yüzde kırk dördü benim, kırk biri Avusturya'nın, on dördü Commonwealth'ın. Herkes emeği kadar toprak alacak. Bak kanka sana burayı veririm. Sana da burayı veririm. Adam ona fazla bile. bir milyona yakın adam öldü. Yani çok büyük bir zaferdi bu. İstanbul dahil güzel bir toprak alımı yaptık. Dünyanın üçüncü süper gücüyüz şu an. İspanya dostluğumu kabul ediyor. Bu benim için çok güzel bir fırsat. Evet, ateşkesimiz bitti. Kesin zaferimiz var bu savaşın sonunda.
Daha organize ve daha güçlü bir orduya sahibim. Evet, yine baştan sona Osmanlı'yı fethettik. Trakya bölgesinin tamamı, İskenderiye ve Kahire bölgesi, Halep ve Ege'den birkaç toprak. dört yüz yirmi sekiz bin insan ölmüş. İlk savaş kadar acımasız bir savaş değildi bu. Kahire benim, İskenderiye benim. E, Konstantiniye benim. Trakya benim. Selçuklu geri geliyor Mert'im.
Allah Allah.
İyi izleyin. Rodos Şövalyeleri. Adamlar Yunanistan'ı kurmaya gitti ya bildiğin. Benim için zor bir savaş olmayacak. Bana saldırıyor.
Bana küfrediyor.
Bu orduyu geliştirmek için emek verdik. Buyurun. Buyurun dedim, a**ına koydum, girsene. Gel. Bu...
Gel gel gel.
Evet. Buralar bizim olsun artık. Ya sal yani bunları kanka. Bunlar artık Dulkadir yılan hattı diyeceğim ben buna. Suriye topraklarımızı genişletmiş olduk. Kıbrıs'ı almış olduk. Anadolu topraklarımızın bütünlüğünü sağladık. Süveyş kanalının kontrolünü ele geçirdik. bir milyon otuz üç bin insan öldü. Süez kanalını artık yapmaya başlayalım. Buradan artık gemi geçirebilmeye başlayacağız. yirmi bin dukat istiyor. Bu para bizde var. Yunanistan ne güzel duruyor ya öyle. Evet, Venice'ten sadece Ragusa'yı aldım. Rodos Şövalyelerinin bütün topraklarını alacağım. Süveyş kanalı bitmiş. Osmanlı ile ateşkesimiz bittiği için tekrar savaşa başlıyorum. Bu sefer savaşta İspanya yanımızda olmayacak. Hayırlısıyla bakalım. Hürmüz'den şu an bir bölgeyi alacağım. Bu fil ne lan? Yemen'de böyle bir anlaşma yeterli. Aşağı Yunanistan'ı tamamen alıyorum. Osmanlı'nın Tunus'a dayanan topraklarını da alıyorum. Yemen'den yeni aldığımız topraklara uzanan bir yılan hattı oluşturacağız. Bir de Ragusa'ya bağlanmak için Arnavutluk toprakları alacağız. Nasıl? Büyük mü sence? Bence ortalamanın üstünde. Transoksiyana'ya bir savaş açacağım. Evet, bu şekilde bir toprak kazancı sağlayacağız. Avusturya borç içinde olduğu için savaşa gelmiyor. beş bin iki yüz doksan iki borcu varmış. Avusturya'ya beş bin üç yüz altın hediye gönderdim. Evet, borçlarından arındı. Güzel bir zafer. Şimdi Hürmüz'den bu kadar. Evet, Yemen... <laughs> Gelelim Osmanlı'ya. Şöyle doğal bir sınır çizsem bence gayet iyi. Benim kültür grubumdan. Evet. Başkentimizi İstanbul'a almanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ben Naples'a savaş açıyorum. Papa ve Savoy tarafına katılacak. Karşıya geçiriyorum önce kırk üç bin.
Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek. <laughs>
kırk dört bin de buraya geçireceğim. kırk beş bin de Katolik başkenti Roma'yı almak her baba yiğidin harcı değil.
Vallahi
Anlaşma şu an olduğu gibi güzel duruyor bana. <laughs> Ya oğlum, dostumuz bile sevmiyor bizi ya.
Şu an gerekli işgalleri yapıyoruz. Ne oluyor? Buraları Hürmüz'den alıyorum. Dulkadir yazısını yine yamulttuk. Tunus pes ediyor artık. Topraklarının tamamını alıyorum. Kuzey Afrika sınırımızı da çizmiş olduk. Evet, Yemen'in Arap Yarımadası'ndaki birkaç toprağını alıyorum. Osmanlı varlığını artık bin yedi yüz yetmiş sekiz yılında bitirmiş olduk. Parasını da alalım ne kadar varsa cebinde. Öyle bir şey mi var ya? Şimdi artık Dulkadir ismini de bırakıp çok daha büyük bir yapı olma vakti. İsmimiz artık Rum Sultanlığı. Yani Anadolu Selçuklu. Anadolu Selçuklu yerine Selçuklu demeyi tercih ederim çünkü yani <laughs> şu sınırlara bak oğlum. Bayrağımız biz. Polonya'ya savaş açıyorum. Kırım için. Bu adamlar da boş adam değil ha. Öyle Sweden'da geldi.
Adamlarınız öldürdü bizi.
Bir adım geriye çekiliyoruz. Dünya savaşı mı veriyoruz kardeş? Niye abartıyorsunuz? Kırım'ı ve çevresini almayı başardık. Ama bu anlaşma sonucunda Avusturya bizle dostluğunu bozdu. Roma'yı Müslüman yaptık. Nice. Hürmüz'e savaş açıyorum. Evet, Yemen'den şurada küçük adayı aldım kendime. Ayrıca şöyle bir bağlıyorum buraları. Bütün topraklarını alacağım bunun. Güzel. Aha. İspanya bizi düşman belledi. bir milyon asker. Az değil bak. Şu noktadan sonra uzun tutmayacağım. Kiev'e savaşı ilan edeceğim. Kiev, Avusturya İmparatorluğu'nun bir parçası. Asıl amacım Avusturya'dan toprak almak olacak. Evet, burada bayağı büyük bir savaş olacak. Bütün desteği de oraya yolluyorum. Toplu bir geri çekilme yapıyoruz. Buradan kaçın. Herkes kaçsın. O da ben de üç yüz bine yakın adam kaybettik o büyük çatışmada. Zafer onların olabilir ama... <clears throat> İspanya bize savaş ilan etti. Avusturya ile savaşımı erken kesiyorum. Kırım'ı iç denizim yapabileceğim. Yine bir güzel bir fırsat yaptık. Bir tık daha batıya ilerlemiş olduk bu anlaşmanın sonucunda. Avusturya ile böyle bir anlaşma yaparak bırakıyorum. üç milyon insan öldü bu savaşta. üç milyon. Savaş üstüne savaş çok sıkıntılı bir durum. Hadi bakalım. Orduları birbirine bağlamak yerine artık birleştirdim. Bu da yönetmemi bayağı kolaylaştırıyor. Papa'yı savaştan çıkarmayı başardık. Tren gibi üstlerine büyük bir atak yapacağım. Üstlerine koşuyorum. sekiz yüz bin askerle üstlerine atladım. Tabii kazandım. Kovalamaya devam. Bütün Amerika ile de savaşıyor olsak. <clears throat> İspanya'nın Afrika'daki bütün topraklarını işgal ettik şu an. Karşıya geçiyoruz. Herkes geçti. dört yüz bin dört yüz bin ayrı ayrı iki savaş açtım burada. Soldaki daha başarılı gitti. Hemen sağdakine desteğe gidiyorum. İkisi de başarıyla sonuçlandı. Evet, başkentleri düştü az önce. yüzde seksen beş savaş puanımız var. Birazdan barış masasına otururuz zaten. Az kaldı işgaller.
Çok manyak bir anlaşma yaptık. İspanya'dan bu şekilde bir yılan hattını ben aldım. Madrid oldu Madrid'in ismi. Başkentlerini almış oldum. Normalde daha fazla toprak alabilirdim ama koalisyon konusunda mantıklı davranmam gerekiyordu. Kendime toprak almak yerine iki medeniyeti özgürleştirdim. bir. Leon. iki. Granada. Endülüs Müslümanlarını özgür bıraktık. Ve hemen dostladım. İspanya'yı bu şekilde sert bir darbeyle bozduğumuz için de dünyanın süper güçlerinde artık biz birinciyiz. Çok başarılı bir sefer sürdüğümüzü düşünüyorum. Oyun bitmiş bulunuyor. Dünyanın en büyük ordusu, en büyük ikinci donanması, en çok toprağı, en gelişmiş toprağı, en yüksek geliri ve en yüksek ticaret geliri bizim elimizdeydi. yirmi üç bin yedi yüz altmış beş skorla bitiriyoruz. Bütün medeniyetleri domine etmişiz skor konusunda. Kullandığım idealar da bu şekildeydi. Timeline'ımıza bakalım. Önce Karaman'ı yedik. Adana, Akkoyunlu, Karakoyunlu, tekrar Karakoyunlu. Orada Azerbaycan'da birkaç toprak yedik. Bir daha Karakoyunlu, bir daha Karakoyunlu. Azerbaycan'ın kalanı Basra'ya uzandık. Acem'i yedik. Acem'i bir daha yedik. Horasan'ı büyük ölçüde yedik. Yine yedik. Bu, bu hamle çok iyiydi bak. Sonra Gürcistan'ı yuttuk. Sonra Osmanlı'ya ilk savaşımızı açıp İstanbul'a kadar uzandık. İkinciyi de açtık, bir şeyler yapmışız. Üçüncüyle <laughs> beraber Osmanlı'yı Anadolu'dan attık. Artık bu noktada çok fena büyümeye başlıyorum. Transoksyana'yı da yememle beraber. Sonra Rum İmparatorluğu'nu kurduk. Tekrar büyüttük. Avusturya'yı yedik. İspanya'yı yedik. Ve bitti. Manyak bir yolculuk. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tip sapık şeyler yapmamı istiyorsanız mutlaka beğenin ve arkadaşlarınıza da önerin. Bu kanalın bir şekilde büyümesi lazım arkadaşlar. Ben de deniyorum yani. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.